Geçtiğimiz hafta ülkemizde 3 ayrı öğrenci yurdunda gerçekten çok acı kazalar yaşandı. Aydın Efeler, Sivas ve Ordu Fatsa. Aydın Efeler Kız Yurdu öğrencilerinden genç arkadaşımız Zeren Erbaş hayatını kaybetti. 15 öğrenci yaralandı. Sivas'ta ise yine asansör kazasında öğrenciler mahsur kaldı. Fatsa'da bir başka asansör kazasında halatlar koptu ve 4 gencimiz hastanede tedavi olmak durumunda kaldı. Biz son 5 senedir barınamayan gençler sorununa değiniyorduk ama şimdi barınabilen gençlerin de can güvenliği sorunu ortaya çıktı. Bu kazalar ihmallerin, hatalarının sonucu. Ya asansörlerle alakalı koyulmuş kurallar var. Bunun bir denetim mekanizması var. Rastlıyorsunuzdur. İşte kırmızı etiket, mavi etiket, yeşil etiket değil mi? Ben şahsen asansörlere binerken hep bakarım etiketin rengine. Yeşil mi değil mi diye. Mavi ise sıkıntılı. Kırmızı ise binme demek zaten. Hele hele devletin işlettiği veya devletin denetlediği, denetlemekle yükümlü olduğu binalarda böylesine bir lakaytlık söz konusu olamaz. Evlerinden, ailelerinden uzakta, yurtta kalarak eğitim hayatlarını devam ettirmeye çalışan gençlerimizin hayatından sorumlu olan devlettir, devleti yönetenlerdir. KYK yurtlarının derhal incelenmesi, can güvenliği, emniyet açısından derhal incelenmesi gerekir. Bakın bu sadece asansör meselesi değil. Ya korkuluk demirliklerin yüksekliğinden tutun da cam pervazlarının zeminden yüksekliğine kadar bir sürü kural var burada. Ve hepsi insan canıyla alakalı. Derhal bu standartların açıklanması ve bütün yurt binalarının, okullarının bu standartlara göre acil denetimi ve gereken kaynak neyse de bunun hemen oralara gönderilmesi lazım. Bunlar öyle para tutan işler değil. Bunlar sadece iyi yönetim meselesi. Memleketi düzgün yönetme meselesi. Kaynak meselesi değil bak. Hele hele can söz konusuysa kaynaktan bahsetmeye zaten kimsenin yüzü olmaz, olamaz. Bakın güzeller güzeli Zeren'in babası ne demiş? Çocuğumu ilk defa devlete emanet ettim. Ama devlet benim çocuğuma 20-25 gün bile bakamadı. İnşallah bundan sonra hiçbir annenin babanın canı yanmasın demiş. Biz yandık, başka çocuklar yanmasın demiş. Evet, Zeren'i kaybettik. Telafisi yok. Acının tarifi de yok. Ama başka Zerenler ölmesin diye tedbir almak ülkeyi yönetenlerin elinde şu anda. Fakat maalesef olumlu bir ilerleme görmüyoruz. İşte daha yeni açıklanan karar. Milyonlarca gencimizi ilgilendiren KYK kredileri ve burslarıyla ilgili alınan karar gerçekten hükümetin bu ülkenin gerçeklerinden habersiz olduğunu gösteriyor. Bu ülkenin gençlerinden bir haber olduğunu gösteriyor. 1250 liralık aylık KYK bursu kredisi çıkmış 2000 liraya. Ne zaman? Artış yılbaşında. Yüzde kaç? Yüzde 60. Ya bu ülkede mutfak enflasyonunun resmi rakamlara göre dahi %85 olduğunu siz bilmiyor musunuz? Öğrencilerin en önemli harcama kaleminin gıda olduğunu bilmiyor musunuz? Kiraların bu ülkede son bir yılda ortalama enflasyonun da çok üstünde arttığını bilmiyor musunuz? Gıda ve barınma temel ihtiyaç arkadaşlar. Ve bağımsız araştırmaların gösterdiği enflasyonda %130. Bütün bu rakamlar ortadayken gençlerin burslarına, kredilerine yapılan artış %60. O da 2 ay önce açıklanıyor.
1 Ocak'tan itibaren geçerli. Yani aslında 2 ay boyunca bu rakam erimeye devam edecek. Bugün 2000 lira dediğinizin satın alma gücü yılbaşı geldiğinde inecek muhtemelen 1800 liraya, 1825 liraya. Ve buradan tekrar hükümete çağrı yapıyoruz bakın. Sadece dar gelirleri sıkarak bu ekonomi sorunu çözemezsiniz. Krizin faturası vatandaşa kesiliyor ve israf tam gaz devam ediyor. Partimiz tam demokratik Türkiye hayalinin partisidir. Kim ne derse desin. Efendim dünyada şu yükseliyor. Efendim bu yükseliyor. Biz ideallerimiz için siyasetteyiz. Bu ülkemiz için, 85 milyonun yarınları için, gençlerimiz için, çocuklarımız için siyasetteyiz. Ve her zaman doğru bildiğimiz noktada duracağız. Eğilmeyeceğiz, bükülmeyeceğiz. Doğruyu sonuna kadar savunacağız, sonuna kadar doğruların mücadelesini vereceğiz. En zor şartlarda söz konusu memleket ise, söz konusu insansa sağına soluna bakmadan ben de varım diyen insanlarla beraber siyaset yapmaya devam edeceğiz. O nedenle vatandaşlarımızı DEVA'ya bekliyoruz. Tüm vatandaşlarımızı partimizde siyaset yapmaya, kongrelerimize katılmaya, katkı vermeye, ülkemizin geleceğini beraber inşa etme hareketimize katkı vermeye davet ediyorum. Deva Partisi sadece şunun bunun partisi değildir. Deva Partisi sadece Ali Babacan'ın partisi değildir. Deva Partisi tüm Türkiye'nin partisidir. Hep beraber sahip çıkacağız. Biz yok olan umutların yeniden yeşermesi için bir mücadele veriyoruz. Seçim sonrası gerçekten ülkede bir umutsuzluk var. Ülke genelinde bir siyasetten beklentinin azaldığı ve karamsarlığın çoğaldığı bir döneme girdik. Seçimi kazananlara oy veren vatandaşlarımızın bile büyük çoğunluğunda bu umutsuzluğu görüyoruz. İşte biz o umutsuzluğa umut olmak için, ülkemizin yarınlarında demokrasi bayrağını, hukuk bayrağını dalgalandırmak için buradayız. Biz yok olan umutların yeniden yeşermesi için büyük bir mücadele vereceğiz ve bu mücadelemizi de 85 milyonla beraber vermek istiyoruz.